Efendim reklamları geride bıraktık. Gelişmeler aktarmaya devam ediyoruz. Yine bir seçimden bahsedeceğiz. Şimdi hem ülkemizde genel seçimler söz konusu, aynı zamanda YSK'da Yüksek Seçim Kurulu'nda seçim var. Bir seçimde RTÜK'te vardı. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanlığı'ndan bahsediyoruz. Ebubekir Şahin üst üste 3. kez yeniden seçildi. Başkan Vekili ise Orhan Karadaş oldu. Şahin teşekkür açıklamasında milli ve manevi değerleri koruma vurgusu yaptı.
Başkan da başkan vekili de değişmedi. 2 yıllık görev süresi dolan Ebubekir Şahin, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanlığı'na yeniden seçildi. Başkan Vekili Orhan Karadaş da görevinde kaldı.
Demek ki biz dizi filmleri yapan
Seçim gündemiyle toplandı RTÜK. Gizli oylama sonucu Ebubekir Şahin 3. kez başkan oldu. Başkanın görev süresiyle sınırlı başkan vekilliği için yapılan oylamada da Orhan Karadaş yeniden seçildi. Üst kurul üyelerine teşekkür eden Başkan Şahin, yeni döneme ilişkin değerlendirmede bulundu.
Üst kurulumuz yayıncılık alanında milli güvenlikten taviz vermeyerek çocuk, kadın, yaşlı ve engellilere pozitif ayrımcılık yapmaya devam etti. Milli ve manevi değerlerimizi koruma görevini kesintisiz sürdürüyoruz.
sektörde bir daralma oldu. Bu daralmanın da ciddi boyutlara ulaştığı, hatta sektörün özellikle reklam gelirleri anlamında
Şahin, yeni dönemde de etkinliklere devam edeceklerini söyledi. İlk olarak Mart'ta 3. Uluslararası Medya ve İslamofobi Sempozyumunu düzenleyeceklerini bildirdi.
ciddi anlamda sıkıntıya soktuğu yönünde bir şey oldu, şikayet.